Haydi beyler, bravo. Bravo arkadaşlar. Bravo. Geçti. Bravo. Hemen kısa. Bravo beyler. Hemen bravo. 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 Haydi kaliteli paslar. Vücut pozisyonunu değiştir. Hemen. Bravo. Evet, kısa pas hemen. Evet, yerden beyler. Yerden haydi. Hemen kısa. Bravo. Bravo, bravo. Hemen. Bravo beyler. Hemen.
Önümüzdeki Van maçına hazırlanıyoruz. Bir finalden bir başka finale hazırlanıyoruz. Çok da iyi hazırlanıyoruz. Futbolcu kardeşlerimiz olağanüstü şekilde maça motiveler. Maçı alıp ya da işte berabere bitirip ya da 3 herhangi bir puana ligde kalıyoruz. Nasıl oynanması gerekiyorsa öyle oynayacağız. Allah'ın izniyle taraftarlarımızı pazar günü rahatlatmanın hedefindeyiz. Çünkü gerçekten de stres yükü çok yüksek maçlar oynuyoruz. Bu dönemi çok iyi geçirdik ama Van maçı içeride iyi bir takım, çok önemli yetenekli oyunculara sahip bir takım. Nasıl bir takımla oynayacağımızı biliyoruz, nasıl oyuncu profillerine karşı oynayacağımızı biliyoruz. Bu doğrultuda hazırlanıyoruz. Puan veya puanlardan başka hiçbir şey düşünmüyoruz. Kendi evimizde çok iyi futbolla inşallah rahatlayacağımız bir maç olacak bundan sonrası için. Tüm taraftarlarımızı maça bekliyoruz. İlk geldiğimiz günden de söylemiştik, düşmek müşmek yok. Ben hayatım boyunca mücadeleyi sevmiş insanım. Mücadele etmeyen, kavgacı olmayan insanlarla da yol yürümedim, yürümem de. Oyuncu grubumuz savaşçı bir ruha sahip. Öyle bir korkularım olsaydı buraya gelmezdim. Bura benim memleketim. Çok büyük sorumluluklar almış başkanımız var, yönetim kurulumuz var. Yani burada müthiş bir aile ortamı var. Herkes çok inanmış ve arkamızda bizi destekleyen binler var. Taraftarlarımız var. Herkes inansın. Burada herkes yüreğini koyacak. Pazar günü oraya bütün futbolcu kardeşlerim biz tüm benliğiyle orada olmuş olacak. Orada savaşan bir takım görecekler. Bizlere güvensinler. Biz onların başlarını yere eğdirmeyeceğiz. Eğdirmedik bu zamana kadar. Bundan sonra da eğdirmeyeceğiz. İnşallah artık mutlu olacağımız bir hafta olacak. Bundan sonrası daha rahat geçeceğimiz bir maçlar başlangıcı olacak inşallah.
Yani amacımız, motivasyonumuzu artık anlatmaya gerek yok. Ligde bizim için çok önemli bir maça çıkıyoruz. Bu maçı alıp ligde kalmaya hedefliyoruz.
Çalışmalar da gerçekten çok iyi gidiyor. Bu hafta da onun için çalışıyoruz. İnşallah hafta sonu bütün taraftarımızla birlikte bu ligde kalacağız. Taraftar desteği gerçekten çok üst düzey. Çünkü ilk başta geldiğimizde biraz da şehirde şey vardı, bir ümitsizlik vardı. Ama şu anda o top seviyelere çıktı. Yani inanılmaz bir destek var. İnşallah hafta sonunda onları mahcup etmeyeceğiz.
Biz şu an 9 puan geriden geldik. Baktığı zaman bize kesinlikle küme düştü deniliyordu. Şu an rakiplerimizin 5 puan önündeyiz. İnşallah Vanspor maçında da puan ve puanlar alıp ligde kalacağız. İmkansız deneni başaracağız. Taraftarlarımızı sahaya bekliyoruz.